Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güveçte tavuklu kuru fasulye yemeği yapacağım. Çok lezzetli güveçte kuru fasulye yemeğimin yapım aşamasına geçelim. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Bir parça tavuk göğsüm var, bir adet soğan, bir adet domates, tereyağı, pul biber, karabiber, toz biber ve tuz. iki yemek kaşığı da salça kullanacağım. Ben kuru fasulyelerimi önceden haşladım. Şimdi yemeğim için soğanımı doğrayacağım. Evet arkadaşlar, soğanımı doğramak için hazır hale getirdim. Şöyle bıçak yardımıyla küçük küçük küp şeklinde doğruyorum soğanlarımı. Evet arkadaşlar, soğanlarımı küp küp doğrayıp hazır hale getirdim. Şöyle orta boy güvecimi ocağıma koydum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Ve yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Ocağımı açıp güvecimin ısınmasını sağlıyorum. Güvecin ısınması biraz zaman alıyor. O yüzden önceden koyun güveci. Şöyle görüyorsunuz, yağım eridi. Üzerine doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımı tereyağımla özleşene kadar kavuracağım. Soğanım ve tereyağım pembeleşene kadar bir güzel kavuralım.
Evet arkadaşlar, soğanlarım kavrulurken domatesimi doğrayacağım. Bir adet domatesim vardı. Onu soydum ve küçük küçük küp küp olacak şekilde doğruyorum. Dilerseniz kırmızı biber, yeşil biber de kullanabilirsiniz. Domateslerimi şöyle küçük küçük olacak şekilde bıçakla eziyorum ve küçük bir tabağa alıyorum. Bir parça tavuk göğsüm vardı. Onu küp küp olacak şekilde doğruyorum. Evet arkadaşlar, tavuk etlerimi şöyle küçük küçük doğramaya devam ediyorum. Tavuk etlerimin hepsini doğradım, hazır hale getirdim. Şimdi soğanlarımla buluşturacağım. Soğanlarım iyice kavruldu. Şimdi tavuk etlerimi ilave ediyorum. Soğanlarım ve etim birbiriyle özleşene kadar kavuruyorum. Soğanlarım ve etim iyice kavruldu. Üzerine hazırlamış olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Malzemelerim iyice kavruldu. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı salça ilave ediyorum.
Ben domates salçası kullandım. Sizler dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Salçamı da koyduktan sonra bir güzel kavurdum. Ve üzerine baharatlarımı ilave ediyorum. Tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ve şöyle bir özleşene kadar karıştıralım. Malzemelerimi iyice kavurdum. İçerisine baharatlarımı da ilave ettim. Ve üzerine önceden haşlamış olduğum fasulyelerimi ilave ediyorum. Diğer malzemelerim ve fasulyelerim iyice özleşene kadar karıştırdım. Ve üzerine kaynar su ilave ediyorum. Kaynar suyumu yüzeyine çıkana kadar ilave ediyorum. Şöyle fasulyelerimi fazla ezmeden karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, güveç yemeğimizi hazırladım. Şimdi kapağını kapatıp kaynayana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, yemeğim kaynamaya başladı. Şöyle görüyorsunuz, hafiften karıştıralım. Yemeğimi karıştırdıktan sonra kısık ateşte bir on beş yirmi dakika kadar daha pişireceğim. Fasulyelerimi öncesinden pişirdiğim için çok pişirmeme gerek yok. Şöyle kıvam alana kadar kısık ateşte kaynatacağım. Evet arkadaşlar, güveçte kuru fasulye yemeğim hazır. Şöyle servis için tabağıma alabilirim. Evet arkadaşlar, fasulye yemeğimizi şöyle on beş yirmi dakika kadar dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Bugün sizlere güveçte tavuklu kuru fasulye yemeği hazırladım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bana destek olmak için videolu paylaşımı beğenip abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.